Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. Bundan böyle sizlere haftalık olarak da koronavirüs tablosunu açıklayacağım. Bu videoyu hiçbir yerde görmediniz, hiçbir yerde paylaşılmadı. Bu bir ilk. Bakalım bu hafta koronavirüsle alakalı neler oldu? Kaç test yapıldı, kaç kişi vefat etti, kaç kişi iyileşti? Onları şimdi sizlere anlatacağım. Bu hafta arkadaşlar bir milyon seksen dokuz bin iki yüz kırk yedi vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. En fazla koronavirüs testi on sekiz Kasım iki bin yirmi tarihinde görüldü. on sekiz Kasım iki bin yirmi tarihinde yüz elli sekiz bin sekiz yüz on bir vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. En düşük koronavirüs testi on altı Kasım iki bin yirmi tarihinde görüldü. on altı Kasım iki bin yirmi tarihinde yüz elli bir bin beş yüz on altı vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Toplam koronavirüse yakalanan hastalarımızın sayısı otuz iki bin beş yüz kırk dört. Bu hafta otuz iki bin beş yüz kırk dört vatandaşımızın yapılan testler sonucunda koronavirüse yakalandığı tespit edildi. En fazla vaka artışı yirmi Kasım iki bin yirmi tarihinde görüldü. yirmi Kasım iki bin yirmi tarihinde beş yüz altmış bir vatandaşımız daha koronavirüse yakalandı. Yani arkadaşlar bu ne demek oluyor sizlere açıklayayım. on dokuz Kasım'dan sonra yirmi Kasım'a gelindiğinde artan vaka sayısı arasındaki farkı sizlere açıklıyorum. Aynı zamanda şimdi de sizlere düşen vaka sayısını anlatacağım. En düşük vaka artış sayısı ise on dokuz Kasım iki bin yirmi tarihinde görüldü. on dokuz Kasım iki bin yirmi tarihindeki en düşük vaka artış sayısı üç yüz yirmi yedi oldu. Vaka sayısı on altı Kasım'da üç bin üç yüz on altı iken yirmi iki Kasım'da vaka sayısı altı bin on yedi oldu. on altı Kasım ile yirmi iki Kasım arasındaki vaka sayısı farkı iki bin yedi yüz bir oldu. Toplam bu hafta iyileşen, koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuşan hastalarımızın sayısı yirmi bin dokuz yüz yetmiş dört. Vaka sayısı ile iyileşen arasında, yani koronavirüse yakalanan ve koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuşan hastalarımızın sayısı bu hafta on bir bin beş yüz yetmiş fark oluştu.
En fazla koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuşan hastalarımızın sayısı yirmi iki Kasım iki bin yirmi tarihinde görüldü. yirmi iki Kasım iki bin yirmi tarihinde üç bin sekiz yüz on iki vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. En düşük koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuşan hastalarımızın sayısı on sekiz Kasım'da görüldü. on sekiz Kasım'da iki bin beş yüz doksan iki vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Bu hafta toplamda sekiz yüz elli bir vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. Bu hafta en yüksek koronavirüsü yenerek pardon, bu hafta en yüksek koronavirüse yenik düşerek vefat eden hastalarımızın sayısı yüz kırk bir oldu. Aynı zamanda bu yüz kırk bir sayımız koronavirüs tarihindeki en yüksek rakam oldu. Yani Nisan, Mayıs, Mart aylarındaki rakamlardan daha fazla. En, bu haftaki en düşük vefat eden koronavirüs hastalarımızın sayısı on altı Kasım'da görüldü. on altı Kasım'da doksan dört olan sayımız yirmi iki Kasım'da yüz otuz dokuz oldu. Bu arada yüz kırk bir olan vefat sayımız yirmi Kasım'da görüldü. on yedi Kasım iki bin yirmi tarihinden sonra vefat eden koronavirüs hastalarımızın sayısı yüzün üstüne çıktı. on altı Kasım'da aktif koronavirüs hastalarımızın sayısı kırk dokuz bin altı yüz on sekiz iken yirmi iki Kasım'da aktif koronavirüs hastalarımızın sayısı elli dokuz bin sekiz yüz yirmi yedi oldu. Bu hafta on bin iki yüz dokuz vatandaşımızın aktif olduğu, yani on bin iki yüz dokuz aktif koronavirüsü hastalarımızın daha olduğu tespit edildi. Evet sevgili arkadaşlar, geldik bu haftaki videomuzun da sonuna. Gelecek hafta haftalık koronavirüs tablosu videomuzda buluşmak üzere, hoşça kalın. Kendinize, sevdiklerinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, esen kalın ve de son olarak benimle kalın.